İçin çok acı cümleler olabilir. Kendi bireysel karakterinin e, harici.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizinle en son e, bayram tatilinin öncesi Arife günü İskenderun Hatay'a doğru e, gitmeden önce, uçmadan önce Adnan Menderes Havaalanı'nda İzmir'de konuşmuştuk. Bayram süreci bitti. E, geri döndük ve işe tekrardan başladık. İskenderun çok keyifli, güzel bir yer ama e, sıcağıyla ve e, nemiyle e, iyi boğuştum diyebilirim. Klimanın olmadığı yere gitmemeyi tercih ettim. Dehşet bir nem ve dehşet bir sıcak var. Bir daha da İzmir'de sıcak var demem kuvvetli ihtimal. Şimdi e, bu süreçte e, bayramda ne yazık ki gördüm ki e, özellikle Hatay tarafında insanlar sağlıklarına çok da fazla değer vermiyorlar ve oranlar çok artmış orada. Üzücü bir durum. E, bildiğiniz bir sahil boyunda bir insan yığını ve hiçbirisi de maske takmıyordu. Ne yazık ki böyle e, gereksiz çok e, sıkıntılı e, süreçler var. Şimdi pandemi demişken bu salgın illetinden bahsederken bugün bir tane makale gözüme çarptı. E, Türkiye'de bu e, salgın döneminde salgının pik yaptığı Mart'la Haziran e, başı e, arasındaki olan süreçle ilgili bir araştırma yapılmış. E, araştırmanın sonucu aslında yani bir diğer de işte bu başlığı e, pandemiyi çok rahat atlattığımız ilk sınavını sınavını şirketlerin çok iyi e, geçirdiğini söylüyor. E, on farklı sektörde yüz seksen bir şirket e, şirketle çalışılmış e, ankette. Şirketlerin yüzde yetmiş biri nakdi ve veya ayni yani ürün, hizmet e, bağışı yapmış. Hayırseverlik yapmış e, bu yüz seksen bir şirketin yüzde yetmiş biri. Özellikle pandemiyle ilgili olan, örnek veriyorum işte hijyen, gıda ve benzeri gibi sağlık e, hizmetlerine e, bağışlarda bulunmuş. E, Şirketlerin de yüzde yirmi üçü salgında e, işte bir takım varoluş sınavında bulunan işte tedarikçiler, özellikle hani daha orta kademe, KOBİ seviyesinde olan tedarikçilerden e, ve onların paydaşları, işte mesela lojistik firmaları ve benzeri gibi olabilir. Onlara destekte e, bulunmuş. İşte bu da destekte e, bulunmuş diyor bu araştırma ama aslında e, arka planında e, zaten hani ekonomik anlamda gücü olan firmalar küçük firmaları satın aldı. Destekten bahsettiği bu ya da işte yüzde elli bire yüzde kırk dokuz hisse senetlerini aldı falan filan. Tabii örneklemi hangi firm, hangi e, ekonomik düzeyde olan firmalarda yaptılar bilmiyorum. Evet, firmaların e, şu anda yaşadıkları temelde insan kaynağı bakımından bakıyorum. E, temel bir nokta var. Yani iki yaklaşım olacak. Bu pandeminin insan kaynağı bazında firmalara ve siz çalışan insanlara e, göstereceği iki temel nokta var. Bunun bir tanesi şu. Bazı firmalar e, içlerinde insanı insana değer veren, e, personele değer veren, personelin gelişimine yönelik e, işe alım sürecinde, yani ilk mülakat sürecinden e, yolları ayırana kadarki olan tüm süreçte insan odaklı, e, insana değer veren şekilde eğer kurgulayan firmalar, e, doğru e, çalışan deneyimi yaratan, çalışana değer veren, e, uygulamalar yaratan e, firmalar ne olacak? E, bu pandemi süreciyle ilgili olaraktan pandemi süreci hafiflediği zaman e, birçok firma şu an ofislere, ofislerde, ofislere çağırdı e, çalışanlarını ama içlerinden bazıları da şu anda hala e, evden çalışıyorlar ve ben hep etraftan şeyi duyuyorum. Yani e, evde çalışan e, personelimizi e, ofise getirmek konusunda e, sıkıntı yaşıyoruz. İşte çok motivasyonları yok bu noktada. E ne oluyor? Aslında malum ilanı. Bir insan neden ofise gelmek istemez? Bir insan neden ofisten e, de çalışmak istemez? Evet, evde çalışmanın konfor tarafları var, zor tarafları da var. Evde çalışmak çok zor bir iş de olabilir birçok insan için. Mesela benim gibi insanlar, ben uzun süre freelancer çalıştığım için, evden de çalıştığım için e, hani çok büyük bir sıkıntı yaşamadım şahsen. Ama insanlar bu pandemiyi fırsat bilip birçok çalışan evden e, çalışmayı, patronunun, müdürünün, genel müdürünün yüzünü görmemeyi e, daha çok tercih ede- edebiliyorlar. Ama bazı firmalarda genel olarak baktığınızda da e, çalışanlar bir an önce ofise gidip hani beraber işler yapmayı, ofis ortamını özleyen birçok insan var. Tabii bu kişiden kişiye de değişir ama şirketin içerisinde genel anlamda böyle bir e, kaygı e, durumu varsa, yani eyvah işte tekrar ofise geri dönüyoruz, işte ya da ofisteyiz şu anda, acaba sonbaharda tekrar bir pandemi, yani inanın böyle bir takım e, patolojik durumlar var. Hani e, dönem dönem bana da işte maillerle ya da D M'den gelen böyle yorumlar var. Ya işte Gökhan Bey, hani insanların tabii hani rahatsızlık kapmasından üzülüyoruz ama ya pandemi de olsa hani evde çalışsak falan <laughs> gibi düşünceleri olan insanlar da var. Yani doğru değil tabii, çok insancıl değil ama e, tabii ki insanları bu noktaya ne getiriyor? Hani insanlar neden ofise gelmek istemiyorlar? İnsanlar neden e, ya şeyin farkına varıl, e, varıldığını fark ediyorum. E, hani isim vermeyeceğim bir e, takipçi arkadaşımız şey de, diye yaz, e, yazmış D M'den. E, evden çalışmaya başladığımdan itibaren aslında ofiste bir kafesin içerisinde hani hayvanat bahçesine gidiyorsunuz, işte bir maymunu neler yapıyor, nasıl davranıyor diye izliyorsunuz ya Gökhan Bey. İşte onun gibi izlendiğimin farkına vardım. Evden daha fazla e, bir şeyler üretebiliyorum. Wow, hayırdır inşallah. E, evden daha fazla şey üretebildim ve daha mutlu çalıştığımın farkına vardım. E, kazandığım paranın hakkını veriyorum. Evden daha fazla hakkını vermeye başladım diye yazan çok arkadaşım var. E, çok takipçilerimiz var. E, ya tabii bu noktada insanları bu noktaya, işte bu e, psikolojik duruma ne getiriyor? Bunu kalkıp bir önce e, düşünüyor olması lazım. Özellikle firmaların insan kaynakları, işte müdürler, genel müdürler oturup bunu bir düşünüyor olması gerekiyor. İnsanlar için bu bir kaçış yolu, ofisten kaçış yolu. E, ama e, aynı zamanda çalışmaya da herkesin ihtiyacı var. Ama hani bu durumu kaçış yolu olarak görmemek e, lazım. Görüm, yani insanların da bunu bu şekilde, çalışanların, emek veren insanların da bunu bu şekilde neden gördüklerini de ciddi bir analizini yapmak lazım. Pandemi birçok insan için e, problem yaşadığı patronlarından, müdürlerinden kaçış yolu e, oldu. E, üzerinde gerçekten incelenmesi gereken, belki insan kaynakları süreçlerinin tekrardan yapılanması gerektiği, e, yönetim tarzının, yönetim şeklinin tekrardan yapılanması ve üzerinde düşünülmesi gereken e, bir nokta. E, buradan yola çıkarsak iki tür süreç yaşayacağız. E, umarım e, sonbaharda ve kışta tekrardan böyle kapanma süreçleri olmaz. Psikolojik birçok sıkıntı yaratıyor çünkü hem çalışanlar için hem de firmaların e, finansal psikolojisi için. Ama varsayalım ki tekrar böyle bir e, süreç yaşandı. E, önümüzde iki tane firma, e, iki tür süreç yaşanacak. Birincisi, e, Yine hani ofisten kaçıp e, evlerinde e, olmayı e, daha çok mutluluk haline getiren ve bu pandemi süreci yine zayıflayıp aşağı indiğinde ofislere geri dönme konusunda anksiyeteler yaşayan bir e, çalışan grubu olacak. E, bazı firmalarda e, öyle güzel ortamlar, işte öyle güzel iş akışı süreçleri ve öyle güzel yönetim süreçleri tasarlamış olacaklar ki ya da tasarlamışlar ki zaten e, tekrar bir yere geldikleri zaman e, tek üzülecekleri şey yani sarılıp e, öpüşememek olacak. Bu bir tercih sebebi. E, tercihi şirketin en başından e, en alt kıdemdeki çalışan, en alt pozisyondaki çalışan kişiye kadar belirliyor aslında. E, dediğim gibi şirketler karma gruplardır. Hom, hani istediğiniz kadar homojenize etmeye çalışın. Heterojen bir yapıdır. Yani farklı karakterde insanlar vardır. Bu karakterleri e, içerisinde evet hani dünden razı olan insanlar da olacak. Ama şirketin genelinde eğer böyle bir hava varsa tekrardan e, şapkayı bir ortaya koyup düşünmek lazım gelir diye düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.